Sevgili hayvanseverler ve geleceğin veteriner adayları, hayvanlara olan sevginizi bir mesleğe dönüştürmek ister misiniz? Bugün veteriner hekimliğin güncel maaşlarından çalışma koşullarına ve mesleğin zorluklarına kadar her şeyi konuşacağız. Hayvanlara duyduğunuz şefkat profesyonel bir kariyere dönüşebilir. Sadece hayvanları değil, insan sağlığını da koruyan bu mesleğin kapılarını aralıyoruz. Veteriner hekim olmak için gerekenler, üniversite süreci ve mezuniyet sonrası iş olanakları burada. 2025 yılına özel maaş ve çalışma koşullarıyla ilgili güncel verileri paylaşacağız. Bu video bilgi kaynağınız ve motivasyon rehberiniz olacak. Eğer acaba ben de yapabilir miyim diyorsanız doğru yerdesiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Veteriner hekimlik, sadece evcil hayvanları iyileştirmekten çok daha fazlası. Hayvan sağlığını korumakla kalmaz, insanlara bulaşabilecek hastalıkların önlenmesinde de kritik rol oynar. Çiftlik hayvanlarından gıda güvenliğine, toplum sağlığının korunmasına kadar geniş bir sorumluluk alanı vardır. Veteriner hekimler, doğanın ve toplumun görünmez kahramanlarıdır. Salgın hastalıklarla mücadele, gıda hijyeni ve yaban hayatı koruma gibi görevler de onlara aittir. Bu mesleği seçmek sadece hayvan sevgisi değil, bilime ve topluma hizmet etme arzusunu da gerektirir. Veteriner hekimlik, büyük bir sorumluluk ve adanmışlık ister. Veteriner hekim olmak için üniversite sınavında başarılı olup veteriner fakültesine yerleşmelisiniz. 5 yıl süren yoğun bir eğitim sizi bekliyor. Temel tıp bilimlerinden hayvan beslemeye, cerrahiden klinik uygulamalara kadar geniş bir yelpazede dersler alacaksınız. Stajlar, teorik bilgiyi pratiğe döktüğünüz en önemli dönemdir. Gerçek kliniklerde, çiftliklerde ve gıda işletmelerinde deneyim kazanırsınız. Bu süreç sabır ve özveri gerektirir. Eğitim sadece diploma değil, sorumluluk bilinci kazandırır. Detay. Mezun olduğunuzda sizi çok çeşitli iş olanakları bekliyor. Kendi kliniğinizi açabilir, çiftlik hekimliği yapabilir veya kamuda memur olarak çalışabilirsiniz. Tarım ve Orman Bakanlığı'nda gıda kontrolü ve hayvan sağlığı alanlarında görev alabilirsiniz. Özel sektörde ilaç firmaları, yem fabrikaları ve gıda tesislerinde yönetici olabilirsiniz. Akademik kariyer veya egzotik hayvan hekimliği gibi farklı alanlarda mevcut. 2025'te veteriner hekimler için seçenekler oldukça geniş. İlgi alanınıza göre yolunuzu seçebilirsiniz. 2025'te veteriner hekim maaşları çalışılan sektöre ve tecrübeye göre değişiyor.
Örneğin, kamuda yeni başlayan bir veteriner hekimin maaşı yaklaşık 60 bin 70 bin TL civarındayken, özel sektörde bu rakam veteriner asgari ücret tarifnamesine göre 60 bin civarındadır. Ancak özel sektör koşullarına göre 25 bin 120 bin TL gibi geniş bir maaş yelpazesinde çalışabilmektedir. Bu bilgiler fikir oluşturmak için verilmektedir. Maaşlar bölgelere ve illere göre değişebilmektedir. Ayrıca sahada çalışan veteriner hekimlerden görüş almanız rica olunur. Kamuda yeni başlayanlar, memur maaşı seviyesinde düzenli bir gelir ve sosyal güvenceye sahip. Özel sektörde maaşlar daha geniş bir aralıkta, kendi kliniğini açanlar için kazanç potansiyeli yüksek. Büyük firmalarda çalışanlar maaş ve prim gibi ek olanaklardan yararlanabilir. Tecrübe ve uzmanlık arttıkça gelir de yükselir. Başarı, kendinize yaptığınız yatırımla doğru orantılıdır. Kazancınızı belirleyen en önemli faktör, mesleki gelişiminizdir. Unutmayın, bu maaşlar dönemsel ve bölgesel olarak değişebilmektedir. Veteriner hekimlik, duygusal ve fiziksel açıdan zorlu bir meslek. Hasta hayvanlar, endişeli sahipler ve bazen kayıplar psikolojik yük oluşturabilir. Gece acil durumlar, yoğun çalışma temposu ve fiziksel riskler de cabası. Ancak bir hayvanı iyileştirmenin, bir ailenin mutluluğuna katkı sağlamanın verdiği tatmin paha biçilemez. Toplum sağlığına ve doğaya hizmet etmek mesleğin en büyük ödülüdür. Her gün yeni bir hayat kurtarma potansiyeliyle çalışmak en büyük motivasyon kaynağıdır. Zorluklar kadar güzellikleriyle de unutulmaz bir meslektir. Veteriner hekimlik, bilim, sabır ve adanmışlık gerektiren bir yolculuk. Zorlu eğitim, uykusuz geceler ve büyük sorumluluklar sizi bekliyor. Ancak bir canlının hayatına dokunmanın manevi tatmini her şeye değer. Her sabah, bugün bir hayat kurtarabilirim diyerek uyanmak bu mesleğin en güzel yanı. Hayvanlara olan sevginizi bilgiyle birleştirerek harikalar yaratabilirsiniz. Kendinize inanın, çok çalışın ve bu mesleğin bir yaşam biçimi olduğunu unutmayın. Geleceğin şifacıları ve doğanın koruyucuları siz olacaksınız. Rehberimizin sonuna geldik. Veteriner hekimlik hakkında merak ettiklerinizi yanıtlamaya çalıştık. Daha fazla bilgi ve ilham için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve sorularınızı bizimle paylaşın. Topluluğumuzu birlikte büyütelim. Videoyu beğendiyseniz paylaşmayı unutmayın. Hayallerinizin peşinden koşun ve asla vazgeçmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.